Ben ay boyunca anne karnında ultrasonda hep ne kız çıksın biliyor musun? İlk zamanlar popüler olmak için ne varsa yaptın mı? Şu anki görünüşünden tamamen memnun musun? Hayır. Annem baban bu süreçte gerçekten sana destek oldu mu? Batu ile tanıştığınızda Batu seni tanıyor muydu? Gördünüz mü? Zort. Batu ile ilişkiniz gerçek mi? Mika'yı gerçekten seviyor musun? Evet. <laughs> Mika ile <'yla Gülüyor> ünlü olmak için mi berabersin? <laughs> Oğlum ilk defa görüyorum lan çocuğu. Evet. Soruları yumuşa. Şey. Rahman kimdir? Bir senden sana. 2023 yılının ortasından itibaren Twitter'da, Instagram'da ekşi sözlük. <laughs> Burak dede böyle bir ünlü. E, olduğunu aynı düşünüyorsun deden sen. Olduğunu, aynı Normalsin diyor bana anladın mı? Kötü hissettirmek istemiyor, kafamı karıştırmak istemiyor. Aslında bunu çocukken bana hissettirseler psikolojik sorunlar ortaya çıkacak ki bu yüzden çıkıyor bu arada. Bu değişim sürecinde falan birçok doktordan bunu dinledim. Çocukken gördüğün tavır ve baskılar yüzünden aslında insan geleceğini belirliyor. Neyse okula başladım, okulda bu farkı öğrendim. Evet hep böyle problemler yaşardım çünkü farklıydım ve neden sen böylesin, neden şöylesin oluyordu. Ve annem ve babam hep bir şekilde uğraşıyorlardı önüne geçmek için. Yani babamın deli gibi para harcadığını hatırlarım okula sırf. Benim hakkımda bir şey olduğunda öğretmenler çok beni korusun da çok arkamda olsunlar muhabbetinden. O dönem ben mesela anneme babama okulda olan şeyleri söylemiyordum. Çünkü üzüleceklerini biliyordum. Ama bu kadar küçük yaşta bir çocuğun bu tip şeyleri de içine atar. Sonunda ailemden önce Mika... Afedersin tuvaletini yaptığında bir ters giden bir şey var diyor için sana. Öyle kimse kalkıp da kendi başına ben böyle olacağım diyemez. Bak o ne çalışıyorum Yok. ya mı? bu süreci bunu insanlar olduğunu bilen bir var. Sen değişim sonrası bu kadar olumlu bir değişiklik bekliyor muydun? Hayır. True. Çok... Çünkü şeyden de bahsettin işte arkadaşlarım vardı çok süreci kötü geçen insanlar da gördüm. O yüzden senin kafanda da bir soru işareti olması çok normal. Ya güzel olmanın nedeni neydi biliyor musun? Ben zaten kendimi böyle hayal ettiğim için manifestledim. Enerjiyi böyle ben düşünmüyorum. Peki. Seni. Bakalım, sorulara o, o, bakalım ya. Terazi. Yani o, o kadar iyi <laughs> araştırdım ki abi çok hakimim yani. Kendi yükselenimi bilmiyorum Batu'nun yükselenini biliyorum. Yemin ederim Batu'nun sevgilisi sen olabilir. <gülüyor> <gülüyor> Hayır ya ben işime iyi hazırlandım abi sadece. Batu ile tanıştığınızda Batu'nun seni tanımadığını iddia ediyorsun. Evet. Batu seni tanıyor muydu? Hayır. True. Gördünüz mü? zor. <laughs> Tanımıyordu çocuk beni. Ben iki hafta ismini Ama bu soruyu çocuğa bağlamak lazım makineyi ya. Sen Sonra tanımıyor da olarak bile Dedim, bilebilirsin. benim bir tane ismim var böyle. Sürekli her taksiye bindiğimde değişirdi. Beni tanımayan insanlara bir ismi farklı söylüyorum. Geçmişimden bahsetmiyorum. Ya çok güzelsin diyorlar modelim diyorum. Batu'yla da tanıştık biz. O senin anlattığın şekilde. Numaralaştık. Siyana İsat ben. Ben Batu falan. Böyle bir iki hafta gitti. Sonra abim bana dedi ki doğruyu söyle çocuğa dedi. Bir arkadaşına seni gösterdiğinde duyacak etraftan evet. dedi. Söyledim. Ailesi de bilmiyordu. Bir bir iki ay sonra ben ailesiyle tanışıyordum. Bilmiyorlardı. İnsanların şey dediğim doğruladım orada. Ya biz senin geçmişini bilmesek anlamayız. Kimse de anlamadı zaten. Sonra ailesi annesine de ayrı bir açıkladı. Kadın şok oldu, inanamadı. Ben Batu'ya inandırmak için YouTube'daki eski videoları açtım, haberleri açtım. Batu da inanmadı ilk. İnanmadı. Hayır diyor, sen diye olamazsın. Daha ne bileyim. Batu için de bu ara çok hani şey değişik bir durum. Korkunç bir şey. Peki ilk hani Batu'ya nasıl söyledin? Yani Ya Barık ne oldu biliyor bu? musun? Artık dedim Mika sıçtın ya Anladın mı? Batu mesela e, bir babamla alakalı bir şey söylüyorum. Batu dönüp diyor ki evet babayla Aynen kızları çocukluktan beri çok ya anlaşılan. Bu sırada beynimde dönen soru Mika söylesem mi? Hiç söylemeyecektim çünkü çok <laughs> eğlenceli. Hem de çok garip de bir olay yani aslında. Homofobik evet, evet. yapanları banlar mısınız chatten ya? Terbiyesizlik yapanları erkekler beni tanıdı. Ne kadar yiyordu. zaman sonra söyledim bu arada? 2 3 hafta oldu ya. Tam hmm. bilmiyorum tarihini. No hep böyle yanıltmacı sorular soruyordum ama. Çok eğlenceli geliyordu bana. Çünkü erkekler beni tanıdıklarında, midoldum bildiklerinde işin eğlencesi kaçıyor. Her şeyimi biliyorlar. Oturup sohbet edemiyoruz. Ben onlara yalan söyleyemiyorum, etkileyemiyorum. Her şeyi biliyor yani. Sonra da sıkıştım abim öyle deyince artık söyledim. Çünkü başkasından duysaydı kötü olurdu. Kaçardı korkudan direkt. Peki me. Batu ilk ne dedi? Hani benim biraz düşünmem lazım. Mı dedi. İnanmadı. E, sabah uyuyamamış çocuk. Erken uyanmış. Deli gibi açmış, yazmış, bakmış. Abi uyuyabilir mi ya öyle bir insan? Çıldırmış ya. Sonra sabah kalktık yeniden konuştuk. Hiç unutmuyorum kahvaltıdaydık. Düşündü düşündü döndü dedi ki bu benim için hiçbir sorun değildi. Daha önce öyle bir şey yaşadın mı? Peki Hayır, biri öğrendiğinde kandırdı, giden biri oldu mu? Ha. Hayır hiç yoktu ki işte beni tanımayan biri denk geldi. Herkes biliyor. Bir mekana giriyorum. Mika geldi, Mika geldi. Yanıma gelen adam ünüm için geliyor. İşte aa bunda para vardır diye geliyor. O yüzden artık flörtleşme gibi bir şey bende bitmişti. Her şey biliyorlar ve bana zarar verebilir. Batı'dan önce ne kadar zaman sevgilin olmamıştı? Bir ay falan. Reis bayağı uzun zamandır sevgilin. Orkun ne diyorsun? Reis diyorsun kıza ne diyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Nasıl yani reis? Karına bir hanımefendi var mı? Reis denir mi ya? Olmamış senin de yani. <laughs> ya ben çok flört ediyordum. Çok oluyordu. Sosyal medyaya gösterdiklerim farklıydı ama Şingo. hep birileri vardı. Peki Batu ile ne zamandır <laughs> birliktesiniz? Kaç ay? 26 Ağustos'tan beri beraberiz işte. Bir buçuk ay olacak. Geçen bir, bir ay bir buçuk yıla. Birinci yılımızı kutladık geçen işte. Beşi bir yerde Of niye her şeyi biliyorum ben? <laughs> <bir yer gülüyor> Peki Batu senin ailen ilk nasıl tepki <laughs> verdi? Senin arkadaşların, çevren? Ben normalde ikimsiyle görüşmeli. Ya en güzel yanı orasıydı biliyor musun Orkun? Ailesi öğrendiğinde hiç sorun etmedi. Anlayışlılar. Bu kadar güzel çünkü şey kötü bir his. Senin onayladığın bir şeyi, senin için okey olan bir durumu senin dönüp başkalarını buna ikna etmeye kanıtlamaya çalışmak, zorunda olmak kötü Tabii, bir Batu'da şey. Batı'da ne var biliyor musun? Hayatta her şeye sahip olan bir insansan kimseye eyvallahın yoksa ister kabullersin ister. Ailesi de bunun farkında ki ilk zamanlar korktular sadece benden. Sosyal medyadaki haberlerimi falan dediler. Acaba tehlikeli mi? Kocamın başına bir şey getirecek. Annesinin sonradan söyledi ama diğer taraftan yana hiçbir şey olmamış kadının. Neye daldın ya? şeyi de daldım ya. Bunu sormak ne kadar doğru ama. Şimdi mesela e, Mika ne zaman mesela operasyon oldu? Önceki döneminde mesela sünnet olmuş muydu? Çünkü Batu mesela öyle bir noktada atıyorum beraber bir sünnet anası anası iki taraftan da gelse mesela öyle bir sohbet kahve eşliğinde evde otururken <laughs> Onu bir hayal ettim. Görüyor musun ben de, neler yaşandı. Böyle şey. Böyle hikaye Amerika'da yok aşkım. Diye. Oğlum çok korkmuştum lan diye. O da diyor ki ben de altıma zıplıyorum. Aylara git Şu anki görünüşünden tamamen memnun musun? Hayır. <laughs> Bence şu an iyi görünüyor. Yani, Çok güzel bu tamam. <gülüyor> Neden? <gülüyor> Şöyle, güzellik ya. Güzellik, algı sürekli değişiyor. Güzellik algı. Sen de ona göre Bak, Abi evet. ne diyorsun diyor. Bak şimdi, güzel gibi. görünüyor diyorum yani. Bunda yanlış bir şey yok. Neliysin. Ben kendimi durdurdum bu arada. Böyle kalmaya devam ediyor. İyi görünüyor, görünüş olarak. Okey bence yani. Çıkmaz. Ama Gerisi ben karaktere ki, kalıyor yani. Durduramayacaktım. Ne oldu? Ben kafamı kırdırmaya gittim. Ne Doğru. demek kafa kırdırmak ne demek? Kafanı kırıyor doktor işte. Kafa Alıyor kırmak ne demek? da burayı törpülüyor, burayı törpülüyor, burayı törpülüyor. Nasıl ya? Burayı kırıyor bir şey. Sargı için Ben orada gittim, girdim. Doktor izin vermedi. Batu kızdı, annem babam arada çıldırdılar, vazgeçtirdiler beni. Arada o kafamda dönüyor. Kafamı kırdırmak istiyorum. Peki ama bunun sonu var mı sence? Yani kafanı kırdırsan o zaman kolumu kırdıracağım. bacağımı Ya Ata dönüşen Bacağım. kızlar gördün mü haberi? Kim? Ata dönüşen kız estetikle. Ata mı dönüşen evet, kız? Evet at yaptı kız kendini estetikle. Yaz kokula yaz çabuk. Bu ama makyaj değil mi bu? Aaa! Oyy! Aaa ben gösteriyorum onu. Kulaklar gerçek Lan mu? bu maske değil miydi? Bu gerçek mi ata dönmüş bu kız? Gerçek bu gerçek. Estetikle. Kuyruğu da var o zaman. Hasan orada. He, ha, bendim o. İnşallah kuyruğu da vardır da diğer... <laughs> abi kız baya ata dönmüş abi. burnundan. Hasan nasıl orada ya? Az önce. Yani Oğlum Hasan bu ekipte ya e e zaten. Pembe yalanlar ekibinde. Ya. Hasan gizli. E Hasan, Hasan bu sen misin? Dur bakayım. Ha, ee, benim. Değil. Ben bu arada kötü o anlamda söylemedim. Yani sonu yok evet. tatmin olmanın. Ya O yüzden şey bence Atk doğru kız bir şey. At kızıyorlar ya hem öyle oturun, ondan. Hem botunun seni bir yerde evet, durdurması. Evet. Bir yerden de neyden mutluyum biliyor musun Orkun? Kötü örneklerin çevremde olması bana yardım etti. Ne yapmamam gerektiğini bilince ne yapmam gerektiği ortaya çıkıyordu. Yani bakıyordum onu yaptırmışlar kötü. Ben çok gördüm çevremde durduramıyor kızlar kendini. Ya Bir süre sonra silikonlar vücutlara sıkılıyor. Ben vücuduma hiçbir şekilde dokundurmadım. Nasıl yani? yani Hiç normal ameliyatım ve göğsüm dışında hiç vücut şekillendirme, popo bacak değiştirme falan yok. Ama o kızlar buna ne? Hep... Lütfen şu Twitch orospulu yapma işini bırakalım ya. Lütfen ya. Twitch orospulu işini bırakalım, chat orospulu işini bırakalım ya. Teşekkürler. İkisini yaptı. Poposundan ölen arkadaşım var benim. Celazesiyle kalp krizi dediler. Poposundan ölen mi? Evet. Poposuna şöyle oluyor. Dolgu enjekte ediyor doktor. Bu kanına karışıyor, enfeksiyon kapıyor. Tüm vücut enfeksiyon kapılı oluyor. İki hafta hastanede kaldı, öldü. <laughs> Turun'u öldü yani kıza, Orkun'u baktığında. Kimse de birbirine söyleyemedi. <laughs> Peki ben, we are going to the eighth question. Yine sosyal medyada çok sık karşılaştırdığımız, işte Mika sosyal medyada ünlü olduktan sonra değişti gibi yorumlar. Sorumuz şu, sosyal medyada para seni değiştirdi mi? Hayır. Biraz little iffy on that one. Biraz diyor kararsızsın onda diyor. Hayır param yok çünkü diyor. <gülüyor> <gülüyor> e bir de öyle bir algı var bu arada hani senin çok paran diyor. olduğu yönünde bir algı var. Bence hanımefendi de değiştirmede diyor bak chat'ten diyor, kadın oldun diyor yani daha. herkes çok zengin. Para çünkü beni herkes... değiştirdi mi diye soruyor. Para bu operasyonların hepsi para değil mi abi? Yani çok zengin gösteriyor. Abi abi, İnsanlar o da bakma haklılar şey. anladın mı? Ya. Daha sonra bir soruyu bakayım ya ben... Karakter olarak mı diyor? Sosyal medya ve para seni insanların söylediği gibi kötü anlamda değiştirdi mi? Hayır. Bu daha net olacak bence. Bu Çünkü orada şey gibi insan düşünüyor olabilir. Bir iki sosyal medya para değişir. Çünkü hayatın Söyledim. değişiyor, kariyerin Söyledim. değişiyor. Söyledim. Ama orada bahsedilen değişiklikle... Kötü anlamda buradaki değil. Buradaki doğru değil. O yüzden bence daha doğru sormuş olduk burada soruyu. İnsanlar Batu için şey diyorlar mı? Seninle paran için beraber gibi bir... Evet. Batu oyuncu diyorlar hatta. Ha. Ben, o Batu inanın bazen Batu benden çok kazanıyor. Batu nerede abi? Batu'yu merak ettim. O kadar eminim. Lütfen. İstirmek için Batu ile ilişki İkiniz gerçek mi? Ha gerçek evet. mi? True. True. Tatlım, çabana sağlık. <laughs> Peki, sosyal medyada gösterdiğin kişilik, gerçek hayattaki kişiliğinle aynı mı? Evet. Bugün düşünüyor musun? Hayır, ama nedeni var açıklayabilirim. Tamam. Soruyu kaçırdım. True. Türkiye'de kabul edildiğini düşünüyor musun? Çünkü nedeni ha. bu kadar başarılı olan olmadı. Bu kadar erken yaşta sosyal medyanın tamamen gözünün önünde. Bu kadar başarılı operasyonlarla olan biri olmadı Türkiye'de. Yani bir ilkim onlara göre. Kabul görmek istiyor musun peki? Böyle nasıl bir şeyin terfi var, var. Yok ya nasıl düşünüyorlarsa düşün. Erken yaşta diyor insanları insanların fikirlerini değiştirerek hayat yaşanabilir olmuyor. Sen kendini değiştirin ve kendine bazı şeyleri kabullendirdikten sonra hayat daha güzel oluyor. Evet. Bunu çoğu konuğumuza soruyoruz ve yani gerçekten soruyoruz. Kendini gerçekten mutlu hissediyor musun? Evet. <laughs> Niye yakıyorsun oğlum? <laughs> Allah. Ne oldu? Yalan mı söylüyorum sana? Nasıl bir ön yargı bu? <laughs> Hiçbir şey öğretememişiz. Basamadın diye. Baksamadın diye. Evet çok mutlu hissediyorum kendime. Çünkü kendimi mutlu etmeyi biliyorum. Kötü bir şey yaşasam da mutsuz olmam gereken bir şey olsa da mutluluğumdan vazgeçmem. Çünkü bu hayat benim için. Allah bu şansı bana verdi ve ben ona yaraşır yaşamalıyım. Hepimiz bir kere hayata geliyoruz. Yani Bence mutlu öyle. olmayacaksak niye varız gerçekten. Peki yani sosyal medyada gerçekten çok fazla şey gördün, çok fazla şey yaşadın. Hiç sosyal medyayı bırakmayı düşündün mü? Hayır. Tro. <laughs> Nasıl ya? Mentaleye bakmışım. Ben bile düşünmüşüm yani. Ben 18, 18 yıldır ben yapıyorum abi. Hiss gibi veya zorunluluk bir yaptın bir yer gibi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ama şimdi söylemeyeyim evet. ya. Şaka evet. zannedecekler abi ya. Söyle abi ya. Söyle Sen abi. de mi operasyon düşünüyorsun? Yok. Aa, genç yaşta. Ay ay şöyle söyleyeyim duyuyoruz. ben benim abi, emanet olmasa ben çoktan çekip gitmiştim bu diyarlardan öyle söyleyeyim. <gülüyor> <gülüyor> Bana güç veriyor. <gülüyor> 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 Acaba bu şeyde hangisi daha zor lan? Teknik olarak soruyorum yani doktor varsa mesela o söyleyebilir. Kadından erkeğe dönme ameliyatımı daha zor yoksa erkekten kadın olma ameliyatımı daha zor? Ben... Bunu ben de merak ediyorum. Hangisi daha yani meşakkatli var, var bir mı? süreç? Var geçiren? Rüzgar Koçlar... Kadından... Aynen dönemek lazım. Erkekten şey. adam olma dedi. <laughs> bir dakika dur amına Ben hala zorlanıyorum bu arada o Erkekten kadına sanki daha zormuş gibi geliyor bana. Bana, bana da tam tersi kolay kolay kolaymış gibi geliyor. Sen Aynen, o yüzden malik kalır. biraz çekin, <laughs> eee evet, çekiniyorum, korkuyorum ya. Erkekten kadına daha zor gibi geliyor. Oğlum kadından erkeğe de bence daha zor. Bence kadından erkeğe daha zor ya. Olabilir, bilemiyorum. Yok mu ya bir doktor? Bunun uzmanı lazım ya. Kadından erkeğe bence daha zor ya. Bence de kadından erkeğe daha zor. Zor abi. Ha, Ama hayal etsen yani. Ali kendine penis seçiyorsun. Penis boyutunu falan doktorunu konuşuyorsun. Aaa. Kafana göre yaptırıyor. Seçeriz ya abi ne olacak ki? görmüyorum. Zorlu. Hayatımın bir parçası. O resimde şey değil ki. Gibi. Sonradan kazanılmış bir şey değil ki. Arkadaşlarımla zaman geçiriyorum. Sen gerçekten sevdiğin için. Evet sevdiğim için. Çünkü hani paraya ihtiyacım var gibi bir yerde de değilsin. Buradaki derdin bu değil senin. Yani kesinlikle. Peki şimdi konuştuğumuza göre sen çok fazla zorbalığa uğradın. Özellikle küçük yaşlarda, sosyal medya üzerinden, okulda arkadaşlarından gerekse sana bir sorunun var diyen yani rehberlik öğretmeninden. Evet. Bir zorbalık gördün. Sen sen hiç zorbalık yaptın mı? Hayır. Heh VIP katmanı yazıyor. Çok yapmadım. Kimseyi bu zamana kadar Yalnız yargılamadım. Yalnız fena ya. içimde kendime dönüp dedim Ama ki, yorum. sen de olabilirdin. Ve sen de oldun. Hiçbir zaman hiçbir kimseye kalbini kırdım ne zorbalık yaptım. Sen en kötüsünü sana zaten yaptıkları için empati duygun çok gelişmiş. Çok iyi empati kurabiliyorsun. <laughs> Komik de bir soru. Geçen bir şarkı çıkarmış. Geceyi bir şey, eee evet. <laughs> yani... çıkarmadın mı <laughs> demek isterdim evet çıkardım neden <gülüyor> neden nedeni söyleyeyim şayet sesim hakkında bir için <laughs> ben bu sesle yaşayabiliyor muyum yaşayamıyor muyum o şarkı benim o sesle yaşayamadığımın kanıtıydı o şarkı çıktı bir haftaya ses operasyonu oldu ha öncesinde o ototyonlu çünkü tam anlaşılmıyor ya Aynen. ses orada evet. onun kanıtıydı benim için tekrar şarkı söylemeyi düşünüyor musun Şimdi, tabii ki düşünüyorum şarkı sözü yazarlığı şarkıları yapıyorum çünkü. Hmm. Peki o şarkının iyi olduğunu düşünüyor musun Kız, sorum olabilirim. ama? Sen şarkının sözlerine bir bakar mısın? O şarkıyı kimin söyleyeceğini söylesen burada şok geçirirsin. Bu söylemeyeceğim. Çok ünlü bir şarkıcı söyleyecekti o şarkı ben yazdım. Onun kaydı bile var. Şu an çekimden sonra sana dinlettirebilirim. Tamam tamam. Hemen Batı'yı alalım. Batı'ya bir iki soru yöneltelim. Sonra ne? Şimdi dinletsene de çekimde bize izleyelim. <laughs> sen de merak ediyorsun. Hasan dinlemiştir. Hasan evet. Hemen Batı'yı alalım. Sonra tekrar seni alıp kapanışımızı yapalım. abi yoksa Çocuk çok. Asana izle olunlar ya. Konuşamıyor. Geç şimdi Mika'da isteyelim. <laughs> Sonra tekrar seni alıp kapanışımızı yapalım. <laughs> Ay Kardeş gibi galiba Allah. Ya. Ne dedi lan orada? Evet, soru düştü. Çok ünlü bir şarkıcı söyleyecekti. O şarkıyı ben yazdım. Onun kaydı bile var. Şu an çekimden sonra sana dinlettirebilirim. Tamam, tamam. Hemen batıyor alalım. Batı'ya bir iki soru yöneltelim. Merak zın ediyoruz zın, çünkü. Zın, zın. Sen de merak ediyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Akşam Hemen alalım. sonra tekrar seni alıp kapanışımızı yapalım. <laughs> Ay Kardeş ya. Çocuk çok terliyor. <laughs> Ay sandır sandır titriyorsun Batı. <laughs> e şimdi Mika da istedi ki Batu da bazı soruları cevaplasın. Ha sen niye orada yalanla iş yapıyormuş gibi davranıyorsun? Hayır, <laughs> abi, yine var ya bizim mobil yayınlar gibi <laughs> Hiçbir fark yok ya. ne yaptın ya? orada? Oo. Ne yaptın abi? Söyle eğildin kalktın. Öyle, ne yaptın orada? Oradan e, şeylerin kaydını başlattım. Bu cihazın kalp ritmi atışının kaydını ha, başlattım. Işığa oturdum biliyorsun. Bizde unutuyorsun bizde kayıt almayı hatırlamayı hatırlamayı unutuyorsun işte. bizde de basmayı unutuyorsun tuşları unutuyorsun <laughs> Oradan orada evet. neyi unutmayın? İşte, o bizde unuttuk ya abi oradan sonra benim her seferinde kafamda bir son yapıyor kontrol ediyordum mesela. Her molada falan kayıt yani Bizim tıyayım. siktim bizim yayını orada mı hatırlıyorsun bunları mı hatırlıyorsun? Tecrübe oldu oradan sonra. Tecrübe. İki, insanlar da gerçeği öğrensinler. Beş tane sorumuz var Batu sana. Bakalım. Ben gerçeği öğrendim de. Şimdi ilk sorumuz... Batu az önce lan Batu. ...Kayla'da konuştuğumuz aslında insanların çok fazla yazdı Mika'yla parası için mi birliktesin? Hayır. Bak fena değil diyor. True. Getir <laughs> <kitabını da gülüyor> yazıyor ya. <laughs> Peki sıradaki soru. Mika'yla ünlü olmak için mi berabersin? Hayır. Bu adamın yüzünü bir sene görmedik ki. Çoğal. Mika sana kendiyle ilgili gerçeği açıkladıktan sonra aklında bir soru işareti oldu mu? Hayır. Nasıl ya? ya anne hani bir gece düşünmüştü ya. Also true. Çünkü her şey bütün açıklığında anlattı bana olan biteni. Ya o şey, sorun çünkü az önce Mika'da anlattı işte <laughs> süreç bir gece sana söylüyor sen uyuyorsun uyuyamıyorsun sonra sabah uyanıyorsun düşünüyorsun konuşuyorsunuz. İnanamadım zaten. Benim için bir problem yok diyorsun yok aslında. Dedim bu kadar kolay kapatmış olmam bu olayı takdir ben zaten ilk gördüğüm andan itibaren dedim ki bu, bu kız olmalı dedim yani. Benim için dedim hayatımı geri kalanı tamamlayacağım kadın bu olmalı dedim. Türkiye'de şu an efsanevi bir aşk yaşanıyor. <laughs> Peki ya artık emin olduk bence ama yine de pekiştirmek için. Mika'yı gerçekten güzel, net, seviyor musun? Bunu diyebilmek. Evet. Bilmek. That is also true. <laughs> biliyor Peki son sorum kesin. yine az önce Mika anlattı ama ailen de yine aynı şekilde çok normal karşılamışlar hatta anneannen önceden evet. tahmin ediyormuş söylememiş. Tahmin etmiyor biliyordu. Ee, annem ama. söyledi. Ha, biliyordu direkt. Evet, biliyordu. Okay. biliyordu. Nereden tahmin edecek kadın? Tahmin etmesi çok hakaret gibi bir şey Orkun. Anlamaz ki Anadolu kadını. Her şey nereden bitmiş, demiş, nereden olmuyor? Peki ailen Mika'nın söylediği gibi gerçekten bu kadar olumlu karşıladı mı? Evet. Bilinçliler çünkü. Play. <gülüyor> <gülüyor> Bak beşte beş. Aha. Gerek kalmadı buna. <laughs> Daha ne diyeyim artık. Peki size söylemek istediği başka bir şey var mı Batu? Karımı çok seviyorum. <laughs> Karımı mı? Evlendiler <laughs> mi? Size de teşekkür <laughs> ediyorum. Biz <gülüyor> teşekkür <gülüyor> ediyoruz. O zaman seni alalım. Mikail'e biz kapanışı yapalım. Vallahi hiç yalan söylemedin. Ne sen ne Batu. Hiç yalan söylemediniz. He ee, öyle. Hak hukuk diliyor. <laughs> Bundan sonra bence sosyal medyada da biri bir şey sorduğu i̇şte zaman ya cevap verme, canım, verme ya da doğru <laughs> söyle ki ileride başın ağrımasın. Ya bilmiyorum. Ona amına Çok teşekkür ediyorum. Sonra ya. Ben, ben tanıdığıma çok, çok memnun da, oldum. Konuştuğumuz şeyler çok, çok... derin ve de çok değerliydi. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Yani. <laughs> Oğlum salak mısın? Ne azdırıcı? Acı <laughs> bunlar, acı <laughs> acı. Ha, orka. Ha. Performans kıdem. Abi bir şey diyeceğim. Bu azdırıcı işine de biz mi girsek hep benim? Kafayı yattı biraz. Sen kafayı bir ezdir gel. <gülüyor> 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 e güzel abi. İnsanlar mutluysa... Bu arada problemim. sihirbaz geldi abi. Sihirbaz. Aha. Biraz iddialı değil mi Aha. sihirbaz demek. Ali Ali'yi erkekten kadın yapacak. Aha. Nasıl yani? Oh be. Sapık entelektüel o abi. Ben kadın olmak istemiyorum ya erkeğim ben.